Babacım, YKM 500 yem kırma makinesi ve yanında YKM 1000 yem karma makinesi. Koyun işletmemize, Ali Sanarlık abime, Semercali'ye hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım güle güle kullandırsın.
At dayı.
Babacım çalıştırdık. Bismillah'a çektik. <laughs> Dayı içine hiçbir şekilde elini kolunu sokmak yok.
İnşallah. Hayırlı sokma.
Yani senden tek istediğim şey bu.
Şimdi Çekirdek yesinler.
Çekirdekler, ayçiçekleri. Oo. Adam elini sokma ya, boş ver.
Hı.
Elini sokma Gökhan'ım, boş ver ya.
Dur.
At dayı.
Allah Allah.
Var.
Doldurmuşsun sen buraya.
Ya şimdi bak mal oldum billahi oldu.
Bak Ali dayı. Gördün mü?
Evet.
Karıştırmaya durmuşlar.
Hı hı hı.
Bunu zaman geçtikçe iyice ufaldı bunu.
Hı, biliyorum, biliyorum.
Ötekinin ayarını
5 dakika
Ama ben kullandım.
getiriyor.
anca oldu.
Şey etme.
Bir de biri.
Şimdi.
Kapatabilirsin abi, kapat. Aç Gökhan'ım.
Evet.
Malzemeyi görelim.
Evet, güzel.
Oo.
Güzel.
Of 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 of.
Güzel.
Daha ne olsun.
Evet.
On mübarek.
Ne olsun ha?
İyi. İyi, sağ olun, Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun dayıcım.
Yem kırmadan çıkan yemimizi de dayım içine en son katıyor.
Hı hı.
Alistan dayım benim. 2 dakikaya, toplamda 15 dakikada yemimiz hazır.
Hı hı.
Kurbanlıklara halledeyim de alalım bundan sonra.
Allah'ın izniyle.
Vallahi izin verirse buyurun gelin.
İnşallah.
Satırık oğlak var mı dayı?
Oğlak olmam, oğlak kağı orada bir yan kancık oğlak kağı bu.
Şöyle yem kırmadan çıkan malzemeler bunlar. Şimdi de
Yardım edelim
ben de tutuvereyim.
Şöyle.
Evet. Kaldır kapağını dayıcım. Dolduruver abi.
Bu tamamdır. Kapat istiyorsan.
Tamamdır. Şöyle. Az önce Allah'ın izniyle.
Güzel karıştırdı.
Tamamdır.
Çıkan malzeme bu.
Babacım bir şey demiyorum. Borucuoğlu diyorum.
Evet.
Ali dayım nasıl makineler, güzel mi? Beğendin mi?
Güzel, ne demek ya. Allah çıkaranlara zeval vermesin.
Amin amin.
Güzel.
Allah'ım güle güle kullandırsın Ali dayım.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Allah'a emanetsin.
Sağ olun. Bir çayımızı.